İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Ankara'da girdi Ramazan Bayramı'na. Sabah Altın Park'taki bayram sofrasında bir araya geldi partililerle. Konuşmasında birlik ve beraberliğin önemine dikkat çekti.
Ülkemizin her bir yerinde insanların, hemşerilerimizin, kardeşlerimizin bir arada olduğu bu bayram sofrasında hayalimi gerçekleştirmenin nasıl bir duygu yarattığını kalbimde sizlere anlatmam mümkün değil.
Yüzlerce partiliyle birlikte aynı masaya oturdu, hayalini açıkladı.
Bir hayalim vardı. Türkiye'deki bu kutuplaşmayı, insanların birbirinin karşısına dikilip manevi değerlerimiz üzerinden kavga ettirilmesini bitirecek bir hayalim vardı. O hayalim de bayram sofrasıydı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Altın Park'ta bayram sofrası programına katıldı, birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bu hayalim benim Türkiye'ye dair bir hayal. Yani Türkiye'de herkes, Türkiye'yi bir sofra düşünün, Türkiye'yi bir bütün ev düşünün ve Türkiye'deki her bir kişinin, milletimizin her bir ferdinin ne düşünürse düşünsün, hangi siyasi gelenekten olursa olsun, o sofrada güler yüzle, neşeyle ve lezzetle eşit bir biçimde paylaştığı bir Türkiye hayalimi bugün o ilk adımla bu sofrada buluşturan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Aynı bayram sofrasını Türkiye'de İYİ Parti'nin kuracağı sözünü verdi.
Çok az kaldı. Bu sofrayı İYİ Parti olarak biz Türkiye'de kuracağız inşallah. Bu sofraya oturan herkesin bugün Türkiye'de olduğu gibi, yani doksan iki puan alıp K P S S'nin mülakatında elenmiş, yanındaki elli sekiz puanlı arkadaşının tayin edildiği bir Türkiye'de elindeki nüfus cüzdanıyla ağaya da paşaya da gerek kalmayan, ağanın da paşanın da nüfus cüzdanı olduğu o yiyecekleri paylaşan bir Türkiye'ye az kaldı.